Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Kardeşler, videonun başında göreceğiniz üzere ek sınavda üzüldük. Aralık sınavında sevindik. İki online sınav kararı alındı ama lakin ek sınav. Evet, bu önümüzdeki pazartesi yirmi biri ile yirmi üçü arası. Bugün günlerden cumartesi. Pazartesi günü sabah sıfır dokuz otuzda başlayıp çarşamba günü gece yarısı yirmi üç elli dokuzda bitecek olan bir sınav var. Hem de online sınav. Bu sınavın adına ek sınav diyoruz. Tabii bu yapılan resmi duyuru ve sosyal medyadaki paylaşımları kardeşlerimiz gördükçe sürekli olaraktan bu sınavı soruyorlar. Yani bu sınava kim girecek? Bu sınava biz de girebilecek miyiz? Ek sınava biz de dahil olabilecek miyiz? Çünkü ek sınavın adı var. Her yıl beklenen bir ek sınav var. Her yıl gerçekleşen bir ek sınav var. Ki evet, bu yılda ek sınavla alakalı bir karar alındı. Gecikmeyle birlikte geç de olsa bir karar alındı ama lakin maalesef üzgünüm. Ek sınav bizleri açıkçası çok üzdü. Ek sınava genel itibariyle, genel hatlarıyla biz de girebilecek miyiz diyen sevgili kardeşler, genele bir cevap vereyim. Sınav, açık öğretim lisesindeki öğrenci gruplarının tamamını ele aldığımızda kardeşler, bu ek sınava girecek olan, yani pazartesi günkü sınava girecek olan öğrenci sayısı yüzde ikiyi aşmaz bile. Çünkü burada bir şart var. Nedir bu şart? iki bin yirmi iki yılında Haziran ayında yapılan Y K S sınavları, yani üniversite sınavları, üniversite giriş sınavlarına girmiş, bölüm kazanmış, üniversite bölümü tercihinde bulunmuş, şu anda bir nevi üniversite hayatını başlatmış olup da açık lisede henüz mezun olmayan bir öğrenci grubu var. Ama sayı çok minimalize, çok az bir sayı. İşte ek sınav maalesef sadece ve sadece buradaki gruba ayrılmış, buradaki gruba açılmış bir ek sınav. Ve genel itibariyle üzgün olmakla birlikte bir yanımız sevinçli, mutluyuz, mesutuz. Çünkü biliyoruz ki Aralık sınavı, yani birinci dönem sınavlarla online sınav karar alındı. Hiç yoktan iyidir. Kardeşler, bizler için online sınav fırsattır. dokuz Aralık'ta başlayacak, yirmi Aralık'ta gece yarısı yirmi üç elli dokuzda bitecek. Tabii bu Aralık sınavında girilecek olan sınavın da kıymetini çok iyi bilmeliyiz. Kardeşler, bu sınavı, yani yedi tanesi bitti, sekizinci sınav diyoruz biz buna. Ek sınavı saymazsak ki ek sınav bizim işimize çok da yaramadı. E, keşke buradan yetkiliye bir kez daha ifade etmek istiyorum. E, hani sitemi dile getirmek istiyorum. Ek sınav böyle olmamalıydı. Keşke çifte bayram olsaydı. Herkesin sevinebileceği gerek ek sınav, e, bir online sınav. Daha önce de birçok kez dile getirdik. Ek sınav dediğimiz çok fazla uzun süre almaz. iki veya üç günde, aha işte sistemde görüldüğü üzere çarşamba, pazartesi günü özür. Pazartesi günü başlayacak, çarşamba günü bitecek. Keşke herkese açılmış olsaydı. Keşke belirli bir kısmı açılmak yerine tüm öğrenciler bu sürece dahil edilip de aslında mezun sayısını ikiye katlayabilirdik. Yani hem ek sınav vesilesiyle mezunlar kervanında sayıyı daha arttırabilirdik. Hem de Aralık sınavı birlikte e, mezun sayısını kat ve kat misli misli arttırabilirdik ki e, birçok öğrenci diplomasına çok daha erken sahip olabilirdi. Ama lakin olmadı. Canımız sağ olsun, takılmayalım burada. Aralık sınavına odaklanalım. Aralık sınavındaki yapılacak olan online sınava çok dikkatli bir şekilde hazırlanalım. Kopyaydı, sosyal medyaydı vesaire. Senin adına başka birilerinin sınava girmesiydi. Bununla alakalı çok görüyoruz paylaşımları. Sonra çok üzülenleri de görüyoruz. Yani çok sınavı iptal olanları da görüyoruz. O yüzden sen sen ol kardeşim. Bu online sınavına sahip çık ve bu online sınavdan güzel bir şekilde inşallah başarılı bir şekilde geç ve sen de mezunlar kervanının yerini al diyoruz. Canlı yayınları kaçırmayın kardeşler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.